Adaletle hükmetmek. Merhamet, adaleti ayakta tutan ve adaletten sapmayı engelleyen çok önemli bir ahlak özelliğidir. Mümin bir insan düşmanı da olsa zalimce ve merhametsizce bir tavır gösteremez. Her durumda ve koşulda sahip olduğu merhamet hissi onun adaletten taviz vermemesini sağlar. İman eden bir insanın Allah'ın her an yaptığı, konuştuğu ve hatta düşündüğü her şeye şahit olduğunu bildiği için adaletsiz bir tavra girmesi mümkün olmaz. Çünkü Kur'an'da müminlere adaletli olmaları emredilmiştir. Ve mümin Allah'ın dünyada yapılan Kur'an dışı tavırlara karşı cehennem azabıyla karşılık vereceğinden haberdardır. Kur'an'da adaletli olmanın emredildiği ayetlerden bazısı şöyledir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline, sahiplerine teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Bununla Allah size ne güzel öğüt veriyor. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Nisa suresi 58. Andolsun biz elçilerimizi apaçık belgelerle gönderdik ve insanlar adaleti ayakta tutsunlar diye. Onlarla birlikte kitabı ve mizanı indirdik. Hadid suresi 25. Burada açıklanması gereken önemli bir nokta da müminlerin adalet anlayışının farklılığıdır. Cahiliye toplumlarında adalet denildiği zaman her insandan ayrı bir fikir duymak ve ayrı uygulamalara şahit olmak mümkündür. Çünkü her insan kendine has bir adalet anlayışı geliştirmiştir ve bunu yetki sahibi olduğu alanlarda istediği gibi uygular. Kendine göre yanlışları ve doğruları vardır ve insanları da bu değer yargıları doğrultusunda değerlendirir. Mümin için ise durum oldukça farklıdır. Mümin adalet anlayışının temeli Kur'an'a, yani katıksız Allah sözü olan ve insanlara her şeyin en doğrusunu bildiren hak kitaba dayanmaktadır. Allah sonsuz adalet sahibidir. Onun sözüne uyan ve ahlakını Allah'ın bildirdiği doğrultuda şekillendiren bir mümin de olaylar karşısında doğal olarak en adaletli tavrı gösterir.